Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Ve yeni sürpriz bir transferimiz de var. Onu da alacağız. Ama kim olduğunu bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle sol kanat. Hatta %99 sol kanatımı 60 milyona sattım. Yeni sol kanat alacağım. Kadrom güzel. Ama çok da güzel değil. Kötü hatta. Sol kanatımızı alacağız. Dybala 106, Wirtz 106 o kadar. Yedekler de böyle. Şu Szymanski nereden geldi? Bas gitsin. Yedekte sadece yüksek oyuncular oluyor. Kralım var. Öyle bir. Evet, cevherimiz 60 ay. Paramız 63 milyon. Cevherimiz 2000. 63 milyon oyuncu alacağız. Cevherimizi 3000 yapıp da 103 109 açacağız inşallah. 107 maksimum 107 bu kadar. Frankie Junior. Bunu almaya param olsaydı zaten alırdım oğlum. Çok iyi kart. Bir de sol kanatım düşük olsaydı o kadroya, başka güzel bir kadroya of bam diye koyardım Allah'ın kadroya. Tabii çok param olursa. Ne alacağız? Benim adam şuydu. Şu hali vardı. 6. Kvaratskhelja'nın da şu kartı vardı ama bunu sattım. Çok kötü oynuyor. Kvaratskhelja'nın bütün kartları çok kötü. Bunu aldım denedim çok kötü. Bunu aldım denedim kötü. Geliştirilme gelmesi lazım. 105. Benim kadromda da yükseliyor. Şansımızı deneyelim Somalina'yla. Aa bak Sima da varmış. Sima'yı görmedim. Evet, Sima'yı alıyoruz. Oha 70 milyon ne? Bende 63 var. 7 milyon lazım. Nereden bulacağım oğlum ben 7 milyonu?
Ay, Kenan Yıldız da benim kadromda güçleniyor. He. Ama Kenan Yıldız kalsın ya. Bilmiyorum. Aa, ayağımı kırdım. Ay ay, düz, düz ya. Kimse aramış mı? Yok. Krovaşkelya da yükselmiyor. Samalina gelecek mi artık? Ya pazarda yokmuş ki adamı. Olsa alacaktım, direkt yapıştıracaktım. Bak önlerde bile sol kanat bir tane var yani. Almamı istemiyor bu sol kanat benim. Bak. Sol orta saha var ama sol kanat al. Bir Mbappe var. Başka kim var? Yok abi. Bu oyun benim sol kanat almamı istemiyor. Hadi artık gel ya. 63 milyonu aldım. En pahalı fiyat ya. Şey yapacağım, üşenmeyeceğim. İki maç kazanıp Mascherano alacağım. Hiç Mascherano'm da yok ya. Oğlum %20 ile oluyor. %40 ile olmuyor. Çıldıracağım yani. Teşekkürler. Evet, devam ediyoruz. Havuç yiyorum. Tamam. Başladık. <clears throat> Tamam. Avriyan Ayra. Havuç seni yiyeceğim şimdi. Havuç yiyeceğim. 2 dakika. Heh. Isırdım.
Capdevila ne yapıyorsun abim? Adam düz yolda yürüyemiyor ki, futbolcu olmuş. Aha. Uy. Ya vur artık ya. Aa, internet. Aha. Peti koş lan. Esme Kimpembe ne yapıyorsun lan? Ya Kimpembe ne yapıyorsun? Mateus. Mateo. Ambastan Thierry Henry ne yapıyorsun Henry? Henry kuşu. Aha. Aldınız siz onu hoca. Thuram alır. Alamadı. Marquinhos hayır. Hayır. Yes be. Out. Ah gözüm. Havuç ısırırken elim gözüme çarptı, acıyor. Yumruk, yanlışlıkla gözüme yumrukla vurdum. Aa, internet çok kötü. Faul ya. Hayır lan. İlk yarı bitiyor. Bu video 15 dakikada mı bitecek dedim ben en başta. Galiba. Ama 10 dakika olacak bu da. Çünkü 35 dakika videolar için çok harcıyorum. 30 dakika orta. Aha. Thuram. Hiç kimse Thuram'ı durduramıyor. Ama Rodri durduruyor. Hileyle bandıra alan adam durduruyor. Ya.
Aha. Ya tam 10 dakikada bitiremeyeceğim. 15 dakikada olabilir. Maç her zaman biterse. Hayır. Aa, yes be. Aa. Adamın forması beyaz ya. Topu göremedim. Top da beyaz, adam da beyaz. Forması da beyaz, her şey beyaz. Hayır ya. Ne lan? Ve o göğüsle mi kontrol etti, elle mi? Ya sanki bir hile var gibi he? Hayır. Marquinhos koş. Marquinhos. Donnarumma. Adamın dibi. 108 Donnarumma. Alovrian. Uy. Sarı Baba'ya çalmatam ya. Sarı Baba. Ali Baba. Uy. Hop bakkal. Hop pazar. Hocam foul ya. Evet foul. Vursam mı? Vuracağım. Gerrard. Haydi Gerrard. Kaleci ya. 2 dakika yine avuç ısıracağım. Isırdım. Bitir hoca. Hoca bitir hoca. Bitirme hoca. Uzatmalar var mı? Var galiba. Evet, penaltılara gidecek bence. Ah be, gol oluyordu ha. Ah be. Ah be. Aha. Penaltılara giderse çok iyi olmaz mı yalnız? Hı?
Lan! Yes be! Havuç. Havuçla güçleniyorum. Havuçla büyüyorum. Alacağım defansife. Peki. Koru oğlum topu. Kimpembe. Tamam hoca. Ali videoyu izliyorsan selamlar. Türk kardeşim. Türk galiba, bilmiyorum. Hayır. Hayır. Ya size defansif diyorum ya. Defansif oynayın diyorum, adamlar atakta oynuyor ya. Ya Van Basten ne yapıyorsun? Gol! İşte bu. İşte bu. Ha ha. <laughs> Ha lan penaltılara gitmesini istiyor lan. Salayım. Haydi. Ben de penaltılara gitmesini istiyorum hadi. Tamam penaltılar. Yes be. Benim en iyi olduğum şeylerden biri. Hayır direkt. İlk penaltıdan uğursuzluk. Hayır ya. Ya hayır ya. Nasıl? Nasıl yiyorsun ya? Gol be. Sonunda ya. Aa benden daha iyi penaltı atıyor. Helal olsun.
Hayır, atamazsan bitiyor. Ortaya atacağım. Ortaya atacağım beyler. Kim vuruyor, Van Basten mi? Mateus. Mateus. Gol be! Atarsa bitiyor. Oğlum kalecinin içine girseydin. Allah'ım inşallah gol olmaz, amin. Ya hayır ya. Neyse, bugünlük bu kadardı. Hadi bay bay. Sonraki videolarda görüşürüz.